Değerli arkadaşlar bundan yarın ayın 24'ü 2024'ün 24 Aralık'ta biz bir açıklama yaptık. Dedi ki biz bir daha bu asgari ücret tespit komisyon toplantısına katılmayacağız. Ne oldu? Aradan tam bir sene geçti. Gerekçelerimizi ifade ettik. Dedi ki bu komisyon adil bir komisyon değil. İşte bu komisyona biz 50 senedir katılıyoruz. Son 2000 yılından bugüne kadar şu bugün 30. oluyor. Biz 29 kere katılmışık. 3 kere evet demişik. Onun dışında 26 kere bazısına katılmamışık. Bazısına muhalefet şehri koymuşuk. Bazısında bir işçi koyduk. İlk seferinde ikinci seferinde bir taşeron işçisi koyduk. Sonra son iki dönemde komisyonun tamamını beş kişilik komisyon bundan 45 senedir işçiler sendikalardan oluşuyordu. Tamamını işçilerden yaptık. İşte geçen sene bir gazeteci vardı, bir kooper vardı, bir enerji işçisi vardı, bir tane de karayolları işçisi vardı. Bu arkadaşlarımız son iki dönemdir 20 gün Türkçe toplantı yapıyorlar. Bu şekli nasıl oluyor, nereden oluşuyor bu arkadaşlarımıza bir eğitim verdiler. Arkadaşlarımız biz hiçbir tane rakam bilmeden... 40 kişinin önünde başkanlar kurulunun önünde zarfı açıp açıkladılar. Sonunda gene şöyle bir tablo oluştu. Yani burada ne hükümeti ne işvereni kimse kamuoyunda konuşmuyor. Deniyor ki işte Türk iş almadı. Böyle bir tablo oluştu. Geçen sene aldığımız karar çerçevesinde işte bugün üçüncü toplantı oldu. Biz bu toplantıya katılmadık. Ki bugünkü rakamı gördükten sonra ne kadar haklı olduğumuzu, nasıl katılmamamız gerektiğini yani bir daha doğru bir karar verdiğimiz kanaatindeyiz. Yani bu tablo talebimiz şöyle bizim. Dedik ki bu 15 kişilikten oluşuyor. 5 işçi, 5 işveren, 5 hükümetten temsilci var. İşte burada oturuluyor. Genellikle %99'u işverenle hükmedi beraber oluyor. Bir rakam açıklanıyor. Değerli arkadaşlar, hiçbir sendikada ne hak işte ne diske ne bizde 22 bin lira ücret alan hiç kimse yok dolaylı yönden var. İşte taş orundan, kamuda çalışanlar asgari ücretin bir bölümü yüzde beşi, bir bölümü yüzde onu, bir bölümü yüzde on fazlasını alıyor. Yani herkes ilgilendiriyor. Bu şu demek yüzde seksen asgari ücretinin on kişiyle on kişi arasında çalışan işyerleri bunlar. İşte bunlar bakkalda var, kasapta var, kuaförde var, lokantada var, garsonda var, her yerde var. Yani biz bu arkadaşlarımızın hakkını savunmayalım. Yahut bu arkadaşlarımızı biz masada olmayıp da sıkıntıya sokma, sokalım. Yahut ülkede biz bir sıkıntı oluşturalım gibi bir talebimiz yok. Talebimiz bizim şuydu. Bu ücret geçim ücreti oldu. Bu ücretlerle insanlar geçiremiyorlar. Onun için burada komisyonun yapısının ötesinde talebimiz şuydu. Bundan bir sene evvel gıdanın fiyatı ne? Eğitimde ne artış olmuş? Kirada ne artış olmuş? Ulaşımda ne artış olmuş? Bunları bir göz önüne tüy getirsin. Yani dörsün üzerinde kalemi hesap ediyor TÜİK. Yani bunu ilk 10'a ya da ilk 20'nin içine sepeti içine alsın. Bu dediğimiz 4 kalemi, 5 kalemi göz önünde bulundursunlar. Geçen seneden de enflasyondan dolayı işte 14.38 bir kaybımız var. Bunu buna ilave etsinler. İşte refah payı da ilave ettiğiniz zaman bir rakam oluşsun. O bundan bir buçuk ay evvel şu partiler, dernekler, sendikalar herkes bununla ilgili bir rakam söyledi. Şimdi birine göre 30 dersen öbür neye 35 demedin diyor. 40 dersen neye 40 demedin diyor. 50 dersen neye 50 demedin diyor. Akabinde iş öyle noktaya geliyor ki 50 bin geçin diyor. 60 bin liraya böyle bir tablo. Yani bizim bu sene yapmak istediğimiz şuydu. Yani bu anti demokratik bir yapı var burada. Bu yapı yüksek hakem kurulunda da var. Yüksek hakem kurulu 9 kişiden oluşuyor. Orada işçiler bir tane işçi var ama orada 8 tane arkadaş karar verdiği zaman yani burada enflasyonun 40 45 olduğu yerde Yüksek Hakem Kurulu 10 veriyor, 15 veriyor. Böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Değerli arkadaşlar, şu anda açıklanan rakam 28 bin lira. Bu bizim taleplerimizin hiçbirini yerine getirmiyor. Bu açıklanan rakam ne asgari ücretlinin ne kamuoyunun ne bizim kabul edeceğimiz bir rakam değil. Bu yapıyla bu sürdüğü müddetçe bu yapıdan sağlıklı saatli bir rakam çıkmayacağını bildiğimiz için komisyona katılmadık. Şimdi bir kere daha yani bu yapı değişmediği müddetçe senede de, müddetçe seneye de kim olur yahut Haziran'ın ortasında bir daha yaparlar mı? Ki bu rakama göre yani bir daha ihtiyaç gözüküyor. Yani onun için bunun kabul edilir bir tarafı yok. Onun için biz burada şu anda ülkede emekli zor durumda. işsiz zor durumda. Asgari ücreti zor durumda. Kamuoyunun en önemli sıkıntı çeken, ekonomik sıkıntı çeken benim üç tane bölüm var. Emekli, işsiz, asgari ücretli. Bugün açıklanan bu rakam ne gıda, ne kira, ne eğitim, ne ulaşım. Ulaşımda, şehir içi ulaşımda yalnız gelen bu sene yıllık zam yüzde altmış Buraya ulaşımda belediye arabasına pinen kim? Asgari ücretli, talebe, işsiz, emekli piniyor. Yani 69 burada. Bir geçen seneden bir kayıp var. 14.38. Bir rafa payı koyduğun zaman bizim bu talebimizin şu anda verilen rakam yüzde %27. Ancak üçte birini karşılıyor. Onun için bunun kabul edilir bir tarafı yok. Bu komisyonun bu yapısı bu şekilde devam ettiği müddetçe ne asgari ücreti bundan memnun olur, ne emekli memnun olur, ne biz memnun oluruz. Onun için bu yapıyla ilgili işte bu sene Sayın Bakan ifade ediyor demin diyor ki ben diyor işçilerin talebini aldım. Değerli arkadaşlar ayın 12'sinde hepinizin bildiği katılmamamızın gerekçesine ilgili bir buçuk sayfalık bir metin verdik. O metin herkeste var. Sayın Bakan ayın 18'inde Türkçe geldi. Türkçe aynı Sayın Bakan ifademiz şuydu. Sayın Bakan bir talep malep size iletmiyoruz. Bizim ilettiğimiz talep bundan ayın 12'sinde bir hafta evvel Neye katılmadığımızla ilgili bir talep var. Yani biz toplantıya katılmıyoruz. Bu dediklerimizin arkasındayız. Bu dediklerimizi takipçisiyiz. Onun için size ne bir görüş bildiriyoruz ne bir talep bildiriyoruz. Şimdi Sayın Bakan konuşmasında da diyor ya Türk işin sendikaların görüşünü aldı. Biz hiçbir kesime ne bakana ne komisyona bir görüş bildirmedik. Bildirdiğimiz görüş ayın 12'sindeki görüş aynı noktadır. Bugün de sizin huzurunuzu açıklıyorum. Yani biz burada... Gıda kayıp yerine gelmemiştir. Kira ile kayıp yerine gelmemiştir. Ulaşımla ilgili kayıp yerine gelmemiştir. Eğitimle ilgili kayıp yerine gelmemiştir. Geçen senedeki 14.38 kayıp yerine gelmemiştir. Onun için bu asker ücret bizim için kabul edilir bir ücret değildir. Asker ücretin içinde kabul edilir bir ücret değildir. Türk iş olarak bir dahaki seneye de ağlam ömrü verirse yahut Haziran'da yapılacak olan toplantıya da bu yapı, bu şekil, bu sistem değişmediği müddetçe biz o masada olmayacağız. Bununla ilgili kanun mu değişmesi gerekiyor? Yeni bir yapı düzenlenmesi gerekiyor. Bunun içinde bizim dışımızda sendikalar da olsun, asker ücreti de olsun. Yani biz bunun içinde yıllardır şu anda şu iki ay zarfında gene bir kesim diyor ki bize Türk iş katılmadı, işçiyi yalnız bıraktı. Hiç yalnız falan bıraktığımız yok. İki aydır biz bu konuyu ülkede tartıştırıyoruz. Bu ücretin geçinecek ücret olmadığını, bu ücretin kabul ücret olmadığını ifade ediyoruz. Bugün de aynı noktayız. Bu odada huzurlarınıza bunu ifade ediyorum. Onun için yani ben burada bu 28 bin liralık bir ücret, tabii ki asgari ücret, bundan düşük veremezsin diyor açıklanan rakam. Ama maalesef kamuoyunun dörtte üçü işverenlerimizin bu ücretin üstünde beş kuru ücret vermiyor. Burada işverenlerin elini tutan falan yok. Bunun üstüne versinler ama maalesef öyle işverenlerimiz var ki bu ücreti dahi vermeyen işverenlerimiz var. Yani bu ücreti dahi vermeyen işverenlerimiz var. Bizim burada varlığımız, konumumuz işçi sendikasıyız. Biz bu ülkede kadınla ilgili, emeklilerle ilgili, çocukla ilgili bir sıkıntı olduğu zaman bunu kamuoyuyla paylaşmak, bu taleplerimizi iletmek, bunların takipçisi olmak, bununla ilgili sendikacı ne yapması gerekiyorsa onu yapmak. Biz bugüne kadar onu yapmak gayret ettik, onu yapıyoruz. Şu anda da işte bakan 10 dakika evvel açıkladı. Bugün de ben huzurunuzdayım. İşte bu rakam ne kadar haklıyız ki buraya katılmadık. Ama neye katılmadınız diyenlerde iki çift lafım var. Yıllardır katılıyoruz. Aynı diyen adamlar katıldığınızda ne yaptın diyorlardı bize bugün. Şimdi diyor ki bazı kesim neye katılmadınız? Hatta öyle ileri giden köşe yazarları var ki diyor ki Türk İş Parti kursun. Biz demokrasiden yanayız. Biz özgürlükten yanayız. Biz emeklinin, işçinin, asgari ücretinin taleplerini iletmek mecburiyetindeyiz. Türk İş diyoruz ki biz çocuk işçiliği olmasın. Çocuklar 15 yaşında okusun, parkta olsun. Ama öyle noktadayız ki şu anda 12 yaşının altında bu ülkede 2 milyon üstünde çalışan çocuk var. Biz bunları bu ülkenin önüne getirip bu sorunları çözmek durumunda ülkeyi yönetenler. Biz de bu taleplerimizi iletmeye devam ettik, devam etmeye devam edeceğiz. Evet, teşekkür ediyorum. Sorunuz varsa alacağım ben Efendim, asgari ücreti ilk yorumda bulundunuz zaten. Ee, biraz önceki açıklamanıza istinaden 2026'da e, bir ara zam beklentiniz mi var? Şimdi bu rakam enflasyon artmasın, umut etmiyoruz, arzu ediyoruz artmasın. Sen asgari ücret artsın, enflasyon artsın bir önemi kalmıyor. İnsanların alım gücü düşüyor. Şu anda TÜİK'in açıkladığı rakamlar markette hiç ona uymuyor. Yani bu açıklanan rakamlarla yani pazarda, markette alışveriş yaptığın zaman örtüşmüyor. Diyoruz ki alım gücünün ilgili insanların sıkıntısı var, problem var. Yani bu üç kesimi, işsizi, emekliyi, işsiz, Askeri ücretini alım gücünü arttırmak durumundayız. Evde sıkıntı varsa iş yerinde de sıkıntı var. İş yerinde sıkıntı varsa sokakta da sıkıntı var. Yani bunun sorumlusu müsebbibi biz değiliz. Bunun sorumlusu ortada. Onlar bunun hesabını cevabını versinler. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Ramazan Bey bir şey hazırlıyor da. Oy Ramazan Bey. Var. Yok bildiğin şeydi. Hı. Ramazan Bey diyor ki açıklanan sınır açık sınırın altında. Ramazan ben de biliyorum buradaki basın mensupları tamam biliyor. Bu açıklanan rakam bizim açıkladığımız açık sınırın altında. Kasım, ayında ha, Kasım ayındaki açık sınırın altında. Onun için burada duyması gerekenler dikkatli dinlesinler, duysunlar. İlahi bir çözüm bulabilirler Bulsunlar. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Teşekkür ederiz. Yani sıcağa sıcağına şu işte onlar çıkardı. Bugün de yani iki saat evvel bize intikal etti. Geçen sene de aynısı oldu. Ne rakam verilecek bilmiyoruz. Ne açıklanacak bilmiyoruz. Bize diyorlar ki gelin oraya size söyleyelim. İşte bugün de gitsek gene aynısı olacaktı. Değişik bir şey olmayacaktı. Onun için Türk işini almış olduğu karar doğru bir karardır. Bu kararın arkasında olmaya devam ederiz.